Aklımın derdi kalbimle, güneşi gizliyorum ellerimle. Her sabah olduğu gibi bu sabahta yokluğa açıyorum gözlerimi. Yine sensizliğe düşüyor yolum, kalbimde bir sızı yokluğun yar. Sessizliğim saklanıyor en kuytu köşeme, fısıldıyorum kulağıma. Hiç söylenmemiş sözlerimi, ortasından bölünmüş uykularımı aldırış etmiyorum. Fecrime düşen vakitlerimde ve sana geç kalmışlığım dokunuyor yüreğime. Yokluğumu bırakıyorum bir şiir gölgesine. Umulmadık zamanlarda kesiyor yokluğun yolumu. Her sonbahar ömrüme sarı yapraklar ekiyor. Mevsimlerden kaçıyorum. Tadı yok yazın, baharın. Seninle bir son yazıyorum kendime. Avuntum sensin yine. Sana yazılıyorum bir dua gibi dilimde. Bir fırtına sonrası yüreğime düşüyorsun. Yağmur saçlarına dokunuyor ben diye. Ben sana akıyorum tüm benliğimle. İçimde hala bitmeyen özlemin ve tek sevda mirasçın. Yine benim sevdiğim. Aşkı rehin alıyorum senden. Bütün mavilere adımızı yazıyorum. Yeniden günü geceden ayıklıyorum kimse bilmeden. Bendeki ömrü sana uğurluyorum. Yeniden doğsun gün yüzüne diye. Yeniden var olsun ömrün diye. Ve sen ömürlük hep varım kalasın diye.